Merhaba arkadaşlar, Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu meyve sütü modasına biz de uyalım bakalım nasıl yapılacakmış görelim. Kavunun çekirdeklerini ayıklayıp alıyorum bir tabağa. Ve neler yapacağımızı göreceğiz bununla. Hadi başlayalım. Kavunun diğer yarısını da çıkarayım. Çekirdeğini alayım. Buna bitkisel süt de deniyor. Kavun sütü de deniyor. Kavunun çekirdeklerinden süt elde edeceğiz ve bunu ben puding yapacağım. İsterseniz puding, isterseniz tatlı, isterseniz kek de kullanabilirsiniz. Dilerseniz dondurma yapabilirsiniz. Çok faydalıymış. Demir deposuymuş. Dolayısıyla da kansızlığa, saç dökülmesine, cilde çok faydalıymış. Bakalım biz de yapalım görelim. Şimdi bu çekirdeklerimizi şurada biraz bayağı koyu kısım var, onu atalım. Böyle blender kabıma alacağım. Dökülmeden alalım. Şöyle. Biraz da kavunlu kısmından da aldım. İki seferde çırpalım ben, çekelim bence. Smoothie makineniz varsa aslında onu da çekebilirsiniz. Çok güzel olur. Benim o diğer evimde İstanbul'da, o yüzden böyle blender kabına koydum, böyle çekeceğim. Diğerini de üzerine ekleyip çekmeye devam edeyim. Ve şimdi çekirdekleri biraz küçültmüşken içerisine bir çay bardağı kadar su ekleyeceğim. Böyle klasik bir çay bardağı su. Malzememiz sadece bu kadar. Yani kavun çekirdeği, bir tane kavunun çekirdeği ve bir çay bardağı su. Şimdi bunu iyice çekelim. Ben kapatayım isterseniz videoyu. Siz durdurayım daha doğrusu. Sesten rahatsız etmeyeyim sizi. Size kıvamı yaklaştırıp göstereyim. Bu şekilde yoğun bir kek hamuru gibi bir kıvamı oluyor. Şimdi bunu süzgeçten geçireceğim ve sütünü elde edeceğiz. Bakalım tadı nasılmış.
Kabımdan bir tül vardı. Tül parçasını aktardım. İsterseniz böyle bir süzgeç de kullanabilirsiniz. Şöyle tülden elimle hafif bastırıp sıkarak şöyle bakın suyu çıkıyor. Yani sütü. Kavun çekirdeğinin sütü. Dökülme, senden puding yapacağız. İsterseniz dediğim gibi süzgeci de döküp kaşığın tersiyle bastırıp, ama ben böyle daha çok çıkacağını düşündüğüm için elimle sıktım ve çıkardım. Bu posası, posasını atalım. Böyle yoğun bir kıvamda sütümüz oldu. Şimdi göstereceğim size yakından da içini. Şöyle bir kıvamı var. Krep hamuru gibi. Bayağı yoğunlukta. Bir tadına bakalım bakalım. Gayet güzel. Gerçekten güzel yani. Hiç şekere veya tatlandırıcıya, bala falan gerek yok bence. Ya da kavun çok tatlıymış. Çok lezzetli olmuş. Gerçekten de böyle bile içilebilir. Bebeklere mamalarına falan katabilirsiniz bence. Çok vitaminli olduğunu ve kansıza iyi geldiğini söylemiştim. Şimdi bununla biz bir kaşık un, bir kaşık nişastayla muhallebi yapalım bakalım. Ne kadar çıktığını anlamamız için şöyle bir ölçü kabına boşalttım tekrar. Yarım litreden bir parmak az, yani dört yüz mililitre kadar falan olmuş. Gayet de güzel. Şimdi bunun içerisine şöyle göstereyim. Bir kaşık un, bir kaşık nişasta ve bir kaşık, aslında çok da bir kaşık doldurmayacağım. Şöyle azıcık olsun çünkü gayet iyi şekeri. Bunu bu sütle beraber muhallebi yapalım. Şöyle bir yüz gram kadar ayıracağım. Yaklaşık üç yüz gramını kullanmış olduk. Çünkü oğlum tadına bakmak istiyordu. Nasıl bir sütmüş diye. Onu ona ayırdım. Gerisini şöyle çırparak pişirelim bakalım. Kuplara ekleyelim. Tamamını yapsak herhalde dört kişilik tatlı çıkabilir zannedersem. dört veya beş kişilik. Biraz bollaştırmak için çok az su ekleyebilirsiniz. Ama ben bunu eklemedim şu an. Kaynayınca kuplara boşaltacağım. Bakalım nasıl bir tatlı olacak.
Işık vurup parlıyor ama şöyle çekersem. Dilerseniz bu muhallebiyi kavunlu tart kek yapıp veya çikolatalı tart kek yapıp üzerine muhallebi olarak da dökebilirsiniz. Krem olarak da nefis olur bence. Hemen kaynadı zaten. Şöyle bakın göz göz oldu. Kıvamını şöyle göstereyim. Vanilya eklemedim gördüğünüz gibi. Yeterince zaten kavunun aroması olsun istiyorum. Şöyle üç tane kup hazırladım. Onların içerisine boşaltacağım ve süsleyeceğim. Soğuyunca bakacağız tadına. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve böyle değişik tarifleri merak eden arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.